Merhabalar gençler, ben Okan. Yeni videodan selamlar. Evet gençler, bugün baştan görmüş olduğunuz gibi şu an yarış bitti. Sonuçları inceleyeceğiz. Sizlerle beraber kahraman yarışı sonuçlarına bakacağız. Şu an ekrana niye hiçbir şey gelmedi? Yarış zamanı birkaç dakika içinde sıralamanı göreceksin diyor. Ha, neden böyle bir şey olduğunu anlamış değilim şu anda. Bekleyelim bakalım. Ha, sunucuya bağlanıyor dedi. Bağlandı sanırım. Bir şeyler oluyor şu an oyuna. Çok fazla giren var herhalde. Mesela burası falan açıldı mı sonuçlar diyor. Göstermiyor şu an. Evet gençler. Yeni kahraman ejderhanı bir seviye çıkarmıyorsun. İki büyük görevde takımın yeni katılan ejderhalarını arıza endam eyle.
Vuẹn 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 ẹnyẹtuẹnwẹn vuẹn ugbemu ugbem osas.
Ve onu güçlendirmek için küreler kazan diyor. 2 yıldız yapmamız gerekiyormuş gençler. Burada ne veriyor abi? Yemek falan veriyor burada çarktan. Güzel ödüller veriyor. Yeni ejderha falan gelmiş buraya gençler. Görüyorsunuz ki. Şu teklifleri kapatalım ve ejderhamızı alalım gençler. Hemen abi verir misin artık bana? Ejderhayı niye vermedi abi şu an bana? Alo. Ejderhayı niye vermedin abi? Ejderha. Abi ejderha niye vermedin? Sonuçlar ve birinci. Evet. Güzel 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 süper. Birinci olduk gençler. Kahraman ejderhayı aldık. Hain ejderhayı aldık. Falcı ejderhayı aldık ve yeni ceset ejderhanı almış bulunuyoruz şu anda gençler. Öldüğünde depoda bulabilirsin diyor. Yarış bitti, bir sonraki için yarış için hazır ol diyor gençler. Görüyorsunuz burada boşluklar var. Şu an görüyorsunuz ki burada görevlere geliyoruz ve burada görüyorsunuz bir sonraki savaş için buradaki verilen ödül görevleri göstereyim ben size bir saniye. Burada 30 seviye istiyor. Burada 15 seviye istiyor. Şu an biz bu ejderhaların hepsini çıkartıp seviyeleri yükselteceğiz gençler. Hemen şuraya gelelim abi. En sona gel. Ulu Esrarlı ejderhayı kullandık. Buraya gelip buradan taş verip çıkartıyoruz gençler. Yerleştir diyoruz. Buradan şuraya yerleştirmek istiyorum yeni ejderhamızı. Şu şekilde şuraya yerleştirelim gençler. Hemen 40 seviye yapacağız. Bilginiz olsun. Direkt anında 40 seviye yükselteceğiz gençler. Şu şekilde saldırılarını falan göstermek istiyorum sizlere. Bu arada yeni etkinlik gelmiş. Bilginiz olsun. Şu şekilde 40 seviye yapmak istiyorum.
Like a Hellcat.
Heyecanlıyım. Bir önce tüm ejderhaları 40 seviye yapacağız gençler. Bu arada bilginiz olsun, ejderha etkinlikten verdiği tüm ejderhaları 40 seviye yapacağız. Bunun şerefine gençler like atmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere like ve dislike butonu şu an kapalı ama siz yine like atmayı unutmayın gençler. Bir kere basmanız yeterli, ben görüyorum gençler, oradan bilginiz olsun. Ve gençler burada görmüş olduğunuz üzere şunu da kullanmak istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere kahraman kostümünü almış bulunuyoruz şu an için. Ve 2 yıldız yapacağız. Çok güzel bir şekilde umarım işler yoluna giderse 26. Evet görüyorsunuz şu an güzel bir şekilde artıyor canı falan. Muazzam olacak gençler. Yıldızladığımız takdirde de efsane bir karakter olacağını düşünüyorum ben. Buradan bayağı bir yemek gitti şu an. Dediğim gibi 58 milyon yemek istiyor gençler. Toplama hepsini 40 seviye yapmaya bilginiz olsun diye düşünüyorum ama daha fazla mı gitti şu an? Kaç K vardı hatırlamıyorum gençler. Burada yıldızda güçlendir diyor. 58 milyon kaldı şu anda, görmüş olduğunuz onu 40 seviye yapmış bulunuyoruz. Buradan depoya geliyoruz gençler. Hain ejderhayı çıkartacağız şu an. Hain ejderha neredesin abi? Hain ejderha burada gençler. Bu şekilde görüyorsunuz ki bunu ihtiyaç verip çıkartıyoruz gençler. Çıkart diyelim abi. Ortaya koyalım en baştan. Bakacağız. Nice. Şimdi buraya gelip bunu da yükselteceğiz gençler 40 seviyeye. Hemen hızlı bir şekilde yükselteyim ben buraları. Hızlandırırım gençler. İyi seyirler.
Coming like a hell.
Ve gençler yeni etkinlik gelecek muhtemelen. Bir ay içinde yeni şey gelecek gençler. Kahraman yarışı gelecek, bilginiz olsun. O yüzden şu andan itibaren ejderhaları yıldızlamak istiyorsanız eğer kahraman yemeklerinizi hazırlayın gençler. Kahramanla alakalı abi. Yemeklerinizi hazırlayın. Bu şekilde hızlı bir şekilde yemek kasabilirsiniz. Hızlı nasıl altın kasacağız, hızlı nasıl yemek kasacağız diye soracak olursanız eğer yorum kısmına belirtin. Bunun için de size bir video çekebilirim gençler. Video anlatabilirim. Şu an 27 oldu, 28 oldu. Şu an şeyi büyümüyor. Abi şunu taşıyalım şuradan bir saniye gençler. Taşı diyelim abi.
En azından şuraya bir yere koyalım kahraman şeyi, ejderhamızı. Bu değil abi, nerede? Aynı ejderha burada. Bunu da 40 seviye yapacağız gençler, bilginiz olsun. Bu ejderhayı da 2 seviye hatta 3 seviye bile yapma ihtimalimiz var. 3 yıldız yapma ihtimalimiz var. Bilginiz olsun, şu an kaç para gitti hiçbir fikrim yok. 3 seviye, umarım hepsini atlattırabiliriz ya, değil mi? Atlattırırız diye düşünüyorum. Bunu da 40 yaptık güzel bir şekilde. Ve bir de falcı ejderha istiyordu sanırım gençler. Şu şekilde depoya gelelim. Ve falcı ejderha 40 seviye yapmak istiyorum. Neredesin abi falcı ejderha, falcı, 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 falcı. Ve falcı ejderha buradaymış gençler. Bu şekilde koyduk. Bunu da 11 taş verip buradan çıkartıyoruz gençler. Bilginiz olsun. Şu şekilde nereye koyalım abi? Nereye koyabiliriz bu şunu? Şu, evet, bunu şu an buraya... Hop. Oğlum ne oluyor? Konuşamıyorum heyecandan. Şu an bunu buraya koymuş buluyoruz gençler. Bunu da hızlı bir şekilde 40 seviye yapmak istiyorum görmüş olduğunuz üzere. Savaşları yaptıktan sonra hepsini tek tek göstereceğim gençler. Skill shotlarını yükseltince hangi şeyler oluyor, onların hepsini tek tek göstereceğim size, bilginiz olsun. Onun için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın gençler. Buraya kadar izlediyseniz bir like bırakırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz gençler. Dediğim gibi kanal saldırı altında dislike botu atıyorlar. O yüzden like'ınıza ihtiyacım var gençler. Desteklerinize ihtiyacım var. Güzel, bayağı bir yemek harcadık ama yapacak bir şey yok gençler, değecek diye düşünüyorum. 2 yıldız ya da 3 yıldıza kadar kahramanı çıkartabileceğiz. Bilginiz olsun. Şu şekilde 28 oldu, 29 oldu, 30 oldu. Şu şekilde göstereyim, ben tekrardan göstermeyi unutmuşum. Nasıl arttıklarını görebiliyorsunuz buradan gençler. 33 oldu, 34 oldu, 35 oldu ve 5 seviye kaldı. Son 5 seviye kaldı gençler. 26 milyonda bakalım 16 milyon düşecek galiba diye biliyorum. 16 milyona mı düşeceksin sen? Evet, 16 milyona düştü gençler. Görmüş olduğunuz gibi hepsini 40 seviye yapmayı başardık. Hızlı bir şekilde buradan savaşlara girmek istiyorum. Görevlere girmek istiyorum gençler. Şu şekilde ilk savaşa geçelim bakalım. Görüyorsunuz ki tüm ejderhalar burada şu an. Saldırının bir saldırı atalım, ondan sonra göstereceğim. Şu an 48k canı var gençler, hiçbir şey yokken ve saldırıları bu şekilde, bunları tekrar gösterebiliriz gençler. Buradan saf enerji vuralım, kaç k vuracaksın? Abi ejderha gerçekten güzel ya. Hem ilk element şey kritik yemeyecek gençler. Ay zayıf vurduk. 8k vurursun herhalde. Abi 7k vurdu ya. Neyse. Bu ejderha ben çok hızlı bir şekilde A artıya kasacağım gençler. Bilginiz olsun. Ve 3 gün içinde bitiyor sanırım şeyler, görevler. O tarzda videolar gelmeye devam edecek, bilginiz olsun. Buradan ne gelecek abi? 6 saat sonra bir savaşta yapabiliyoruz gençler. Şimdi tekrardan burada bir savaşa girmek istiyorum. Lava ejderhası var. Kaç saat sonra bitecek onlara da bakmak istiyorum. 6, buna ben saati kurup da kalkacağım gençler. Yoksa 1 saat bile geç yaparsanız gençler yıldızları alamaya şansınız var. Gerekirse taş basacağım ben, o yüzden savaşları bitirmek istiyorum. Güzel oldu. 40 seviye yaptık tüm ejderhaları şu an görmüş olduğunuz üzere C eksi yaptık ve oradan bir daha küre almış bulunuyoruz gençler. Görmüş olduğunuz gibi en sonunda 200 küre veriyor. Görmüş olduğunuz gibi 200 küre veriyor. Görüyorsunuz ki buradan 120 küre ve buradan bir yıldız yapacağız. Buradan 2 yıldız yapacağız gençler. Ondan sonra buraya gelip burada getirden gençler kahraman seçiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi nerede lan o? Ulu Esrarlı Ejderha nerede? Şu an gözükmüyor, bir saniye.
Bunu seç abi, aşağı mı ineceksin sen? Yo, bir saniye. Ulu esrarlı. Aa, görüyorsunuz ki 66 tane küre var gençler. Bunu da 80 yapacağım. 20 tane küre vereceğim. Ve ondan sonraki dönemde bu ejderhayı 40 seviye yapıp kürelere ayırıp 120 tane küre almayı planlıyorum gençler. Bu şekilde bir şeyler yapacağız. Görmüş olduğunuz üzere şu şekilde savaşlara deneyelim dilerseniz arenada deneyebiliyor muyuz? Şu an deneyemiyoruz gençler. Nerede deneyelim? Ha gençler, onu geçmeden önce şunu göstermek istiyorum sizlere. Tek tek hepsine bakalım şimdi. Eğit diyelim gençler. Burada saldırının şeyini görebiliyorsunuz gençler. Bu %14 arttırıyormuş hasarını. Bu %39 arttırıyormuş. Elektrik gücü %71 arttırıyormuş. Magma fırtınası %254 arttırıyormuş gençler. Bilginiz olsun. Ondan sonra hain ejderhaya geçelim gençler. Hain ejderhada sülük can boşaltma %18 arttırıyormuş gençler. Savaş yumruğu yıldız çarpması %7 arttırıyormuş. Aydınlanma ışın kılıcı %84. Yaprak patlaması dikenli köklere saldırısını %90 hasarını arttırıyormuş gençler. Bilginiz olsun. Burada ne var abi? Bir şey yok. Sonra falcı ejderha gelelim gençler. Burada Azrail var. Sülük %84 arttırıyormuş. Alev ateşi lav toplarını 118. Kum fırtınası deprem %45 ve çürük büyütücü zehirli sarmaşıkları %84 arttırıyormuş gençler. Görmeniz için yaptım böyle bir şey. Şu an burada da bu var. Bunu da yaparız gençler. Birazdan bir saniye beklerseniz eğer beni çok mutlu edersiniz. Şu şekilde şunları toplamak istiyorum gençler. Altınları toplamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi 16 milyon yemek kaldı. Ve 80 bayağı bir yemek vardı gençler. Görmüş olduğunuz üzere. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ben 40 seviye yapmış bulunuyoruz şu an. Ve 45-50 seviye yapacağımı düşünüyorum. Belki 3 yıldızda işimiz rast giderse 3 yıldızda yapacağımızı düşünüyorum gençler. Bu şekilde bir şeyler yapmayı planlıyorum. Buradan şu ejderha çıkmış şu an, sinsi ejderha. Bunu da koyalım dilerseniz şurada bir habitata koyduk arkadaşlar. Bunu da koymuş bulunuyoruz şu anda. Sinsi ejderhayı koyduk. Onu yükseltmeyeceğim şu an için. Kaç K puanımız oldu? Ve gençler klanı açacağız. Bilginiz olsun, Tahsin'den tekrardan konuştuk. Açalım dedi kendisi. Ve 45.500 şu an usta puanımız mevcut gençler. Şimdi ne yapalım biz? Buradan dilerseniz birkaç tane saldırı atalım. Görevlerde başka bir şey yok değil mi abi? 6, 5 saat 57 dakika sonra savaşlara başlayacağız ve 3 gün var gençler. Görmüş olduğunuz üzere çok fazla taş istiyor bu arada. Saldırılı tamamlamak için. Neyse. Buradan liglere gelelim gençler. Kahraman deneyeceğim ama yenilme ihtimalimiz var gençler. Liglerde denesek mi denemesek mi? Şimdi ne yapalım biz biliyor musunuz? Şu ejderi çıkartalım abi buradan. Bunu koyalım abi. 50K bu arada saldırısı daha mı fazla bundan? Onu merak ediyorum. Yok değilmiş abi. Çünkü niye daha C eksi ve A artı olması gerekiyor gençler. Olsun. Denemek istiyorum şu şekilde bakalım. Umarım kazanırız. Kaybetmek istemiyorum. Ejderhaları ulu esrarlı ejderhalarla öldürmek istiyorum gençler diyerekten. Şimdi şuna bir kritik vuralım abi şuna. Kaç K vuracaksın? Abi ıska vurursan biz yanlışız ki. Ona kritik vuracak bir şey var mı burada? Var. Kaç K vurursun sen buna? 31K vurdu. Güzel. Daha eğitmeden ve yıldız bile basmadık. Hiçbir şey yapmadık gençler. 40K vurdu. Şuradan bir şunu vurmak istiyorum ben. Dilerseniz, izin verirseniz. 28K vurdu. Ve bu ejderhaları öldüreceğiz gençler. Sen ona vurmuş olabilirsin. Fakat ben şu an bununla senin ağzına vuracağım. Savaşı kaybetme ihtimalimiz var mı? Olabilir belki. Olamayabilir mi? Olabilir mi? Deneyelim, şuna tek atman lazım. Tek at buna. 39K. Adamın dibi. Oğlum ikisini birden öldürdün lan. Ne yaptın sen? Öküze bak, öküze, yavru öküz. Boş boşuna eğitmedim oğlum seni. Seni de 5 yıldız yapacağım. Tekrardan bir savaşa girelim. Gençler burada görüyorsunuz ki lig savaşı var. Şimdi buna kritik vuracak bir şey var mı?
Kritik vuracak bir şey yok. O birazcık üzdü beni. Buradan dalga vuralım abi. Kaç K vuracaksın? 25K vurdu. Ekstra tur da verdim. Muazzam oldu. Buraya gelip şimdi şunlara bakalım abi. İlk elime vuracak. Buna vurursam mutlu olurum. Ona vurdu. Neyse sıkıntı yok. Bu kritik yiyecek. Kritik yiyecek buradan. Buna bersek bunu öldürelim gençler. Sıkıntı yok. Bu ölsün. En azından aramızın altından çekilir. 20K vurmazsın sen bunu, vurmadı. Çok güzel bir şekilde. Saf ışık vursak 30K vurur musun sen ama? 29K vurdu. Güzel. 20K canı kaldı şu an. Tekrardan bu ejderhaya gelip gençler 20K vurmazsın herhalde sen buna, değil mi? 17K vurdu. Buradan saf enerji vuralım gençler. Tekrardan öldürmeyi başardık güzel bir şekilde. Buna kritik vuracak bir şey var mı şu an? Yok. Vurmaz herhalde düşünüyorum. Ve gençler element üstünlüğünü, hangi elementin hangi elementine işte kritik vurduğunu, hangi elementin hangi elementine zayıf vurduğunu veya bu şekilde elementleri öğrenmek istiyorsanız yorum kısmına belirtin. Bunun da videosunu çekebilirim sizler için. Güzel bir şekilde gelmiş bunların şu an, fakat ejderhamız öldü. Normal savaşlarda yapacağım. Birkaç tane normal savaş yapacağım gençler. Şunu 3 taş alalım. Güzel bir şekilde 3 taş almayı başardık. Biraz daha fazla taş harcadım ama yapacak bir şey yok gençler. Canı sağ olsun ve buradaki saf ejderhayı göstereceğim gençler sizlere. Buradaki ejderhayı şu an çıkartacağız. Bakalım hangi ejderha çıkacak. Yorum kısmına belirtin demiştim. Kim haklı çıkacak. Ve hazırsanız efsane ejderhayı çıkartıyoruz gençler. Buradan hangi ejderha geliyor? Ve gene geldi. Hava ejderhası geldi gençler. Görmüş olduğunuz üzere. Bu şekilde saf ve safı deneyerek çıkartabilirsiniz. İkisi de 20 seviyeydi ve gözünüz önünde şu an bir tane daha çıkartmaya çalışacağım. Umarım verirsin. Yüksek bir seviye, 61 seviye. Abi 9 saat verdi ve saf ejderha çıkacak buradan gençler, bilginiz olsun. Şincik abi. Liglere geliyoruz. Liglere gelmiyoruz pardon. Buradan meydan okumalara geliyoruz gençler. Gel abi gel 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 gel. Eren şimdi kim var burada saldırabileceğimiz? 8 tane taş demir varmış. Buradan tekrardan bu ejderha seçip saldırı atmak istiyorum ben. Dilerseniz. Bu şekilde birazcık kasmak istiyorum gençler. Rütbe kasmak istiyorum. O yüzden savaş yapacağız buradan. Ezan okunuyor bu arada aziz Allah. Şimdi hazine ejderhası geldi gençler. Buradan kritik vurma hasarlarını falan göstermek istiyorum sizlere. O yüzden böyle bir şey yaptım. Ona kritik vuracak bir şey var mı? Yok. Şu ilk baştaki hasarı denemek istiyorum. Bakalım kaç K vuracak. Bunların yükseltmesi de var. Onları da yapacağım. Ejderha yıldızladıktan sonra, yıldızlama şeylerini aldıktan sonra gençler bilginiz olsun. 4.2K geldi. Bir sürü arkadaşımız görüyorsunuz yorum atıyor. Ejderhayı aldığımız için. Bu şimdi Mustafa Alper'e saldıralım bakalım yenebilir miyiz yenemez miyiz hiçbir fikrim yok gençler. Bu ejderha gerçekten en güçlü kahraman ejderhalar arasına giriyor gençler. Neden? Çünkü kritik yemiyor. İlk elementinden dolayı kritik yemiyor. Bu şekilde bir şey yapacağız. Şimdi bu kritik vuruyor mu hiçbirine vurmuyor. Buradan dalga vuralım. Kaç K vuracaksın? 45K vurdu. Güzel. Ulan 45K vurursun dedim illa. Vurdu. Buna gelip ilk baştaki mana şimşeği saldırısını denemek istiyorum. Oo, efekti muazzam abi. Yavaşlatacağım bak, izleyen gençler. Efekti gerçekten güzel vuruyor. Efektine bakabilirsiniz şu anda bak. Abi bak. Bak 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 bak. Aman aman aman. Aman ya Rabbi, neler yaratıyorsun sen öyle. Neler yapıyorsun öyle. Güzel. Ve kostüm de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Muhtemelen çoğunuzda kostüm olmayacak ama bu şekilde göstermek istedim size. Şunu hızlandırırsan abi gerçekten çok mutlu olacağım artık. 10K canı kaldı. Ölmedi lan. Abi oğlum yine otomatiği açmışım ben. Kendi kendine vuruyor. Ben de diyorum ne yapıyor bu ya. Neyse iki tane ejderha güzel bir şekilde öldürmeye başardık. Buradan da sen şu 60K'ya vurur musun? 60K, 60K, 57K vurdu. Neyse güzel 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 güzel.
Şu an en yüksek ejderhamız o zaten gençler. O yüzden seviyelerini yükseltmemizi istiyorum. Şu şekilde tek ejderhayı koyacağım. Bakalım ne yapabilecek. Merak ediyorum. Kazanıp kaybetmek önemli değil. Maksat ejderhayı görebilirsiniz. Gücünü tartabilirsiniz diye gençler. Şu an CX oldu ve 50k canı var gençler. Hiçbir yıldızı olmamasına rağmen ve CX'de şu an 50k canı var. Saldırısı da 9.5k olması gerekiyor sanırım. Onu da tekrar gösterebilirim sizlere. Her şekilde seviyesini göstereceğim sizlere. Yıldızladığım takdirde videolar gelecek zaten, bilginiz olsun. Ve videoya hala like atmadıysanız lütfen videoya like atın gençler. Bu kadar emeğin karşılığında bir like çok görmeyin diyerekten CX yapmış bulunuyoruz. Şu an ejderhayı göstermek istiyorum tekrardan sizlere. Bu ejderhayı biz nereye koymuştuk? Buraya koymuştuk. Güzel abi, ejderha çok güzel ya gerçekten. Hatta ben şuradan taşıyayım gençler. Bir tane diğer kahraman ejderhamızı Ulukar'ın yanına taşımak istiyorum şu şekilde. Şunu şuradan taşıyalım abi. Çıkartalım bunu. Güzel oldu. İki tane kahraman ejderha. Bir de arkasından dumanlar mavi çıkıyor ha. Şşş. Arkasından mavi duman falan çıkıyor. Ve görüyorsunuz ki gençler saldırıları bu şekilde. Kostümsüz halde bu. Kostümsüz hali daha mı güzel lan aslında? Ama herkeste olacağı için kostüm daha güzel. Bir farkındalık yaratıyor gençler. Şu şekilde toplayalım bakalım. Başka yapacak bir şeyimiz var mı şu an burada? Var. Ne yapalım abi? Buradan ejderha kullanalım birkaç tane de. Görüyorsunuz ki burada bir sürü etkinlikten gelen ejderhalar var gençler. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Tarla ejderhasını kullanalım gençler. Çıksın, çıka dursun orada. Hatta şuradan saf ejderhamız var. Şu an saf ejderha da deneyebiliriz gençler. Var mı şu an sadece sırf saf ejderham varsa deneyebilirim bir tane daha. Çiftleştirme yokmuş. O yüzden ne yapalım biz biliyor musunuz gençler? Şu an ne yapalım biz? Bak şunu göstereceğim. İki tane saf ile aynı ejderhadan gerekiyor. Saf metal ve saf şeyi göstereceğim. Tekrardan saf metali çiftleştireceğiz. Bakalım ne çıkacak. Buradan efsane çıkma ihtimali var gençler. Bilginiz olsun. Metal abi metal. Saf metalle saf metali çiftleştirelim bakalım. 2 gün 1 saat verirse efsanevi çıkıyor gençler. 2 gün 1 gün 19 saat verdi. 1 gün 19 saat veriyorsa de yine saf metal çıkacak gençler muhtemelen. Bu şekilde deneyerek efsanevi çıkartabilirsiniz gençler. Görmüş olduğunuz gibi kanıtlı bir şekilde. Şimdi abi bir kere daha saldırı yapalım. Bir tane daha saldırı yapalım gençler. Kime saldıralım? Buradan kim var? Kim var? Kim var? Kim var? Talha Kılıç varmış gençler. Burada arkadaşımızın takipçimiz bu şekilde arkadaşa saldırmak istiyorum. Bu şekilde ismini değiştireceğim birazdan. Kahraman ejderhasının ne yapsam diye düşünmüyor da değilim. Bakalım ne kadar buna kritik vuracak bir şey var mı? Şu an burada var olması gerekiyor. Aynen var. Güzel bir şekilde. Kadim Küküme 60k vurdu. Tam buna 25k vurdu. Yani idare eder diyebiliriz gençler. Şu şekilde saf ışığı vuralım bakalım kaç K yiyeceksin sen? 31k yedi. Güzel. Ulumet ejderhası ile ay ışığı ejderhası var galiba gençler karşıda şu şekilde. Bu ejderha alalım bakalım. Ay ışığı aynen doğruymuş gençler. 27k canı var. Buna kritik vurur mu bir şey vuruyor. Güzel. Kaç K vuracaksın? 37k vurdu. Oğlum çok iyi vurdu lan. Vallahi çok iyi vurdu. 37k ve daha C'de gençler. Saf enerjide kaç K vuracaksın? 38k. Gerçekten güçlü bir ejderha ya. Bayağı iyiymiş. Çok hoşuma gitti gençler. Ki onu 2 yıldız yaptığımda abi düşünmek bile istemiyorum gerçekten. Yani 100, 120k canı falan olacak gençler 45-50 seviyede. Hatta 130-140k cana kadar çıkabilir, bilginiz olsun. Şu şekilde Mehmet'e de saldıralım bakalım.
Ve gençler açıklamada Facebook ve Instagram linkleri var. Facebook'tan arkadaş ekleyerek burada çıkabilirsiniz. Videolarda size saldırabilirim. Saldırmamı sağlayabilirsiniz. Instagram linkine de girerek oradan takip ederek sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ve şu an Mevlüt de bu ejderhayı almış gençler. Hayırlısı olsun kardeşimize. Şimdi gençler bu ejderha buna kritik vuruyor mu diye merak edenler varsa aynı element aynı element kritiğe vuruyor mu diye bakalım. Vuracak mı? Vurmadı gençler. Görmüş olduğunuz gibi kritik yemiyor gençler. Şimdi bu saf ejderhacı vuralım. 17k vurursun değil mi sen buna? Abi çok az canı kaldı. Abi mesela mantıksız bak. Biri 1175, biri 1500. Ama neredeyse aynı vuruyorlar. Hatta saf daha az vurdu. Neden öyle bir şey oldu onu anlamış değilim gençler. Kasıcı ejderha geldi. Buna kritik vuracak bir şey var mı? Yok. Elementleri sadece yani ilk elementi güzel ama diğer elementleri biraz daha bir tık daha iyi olsa daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum ben. Açıkçası sizin fikirleriniz neler? Yorum kısmına belirtirseniz hepsini tek tek okuyacağım. Ve bu ejderi alanlar da yorum kısmına belirtirseniz sevinirim. Kaçıncı tura kadar geldiniz? Kaçıncı turda aldınız ve kaçıncı olarak aldınız onu da merak ediyorum gençler. Yazarsanız yorum kısmında hepsini tek tek okuyacağım. Şurada Ömer Burak Koç varmış. Bu arkadaş selamlar olsun. Bu da bizim takipçimiz gençler. Şu şekilde son bir saldırıda atmak istiyorum gözlerinizin önünde. Ejderhayı deneyerek. Bu arkadaşımız almış mı ejderhayı? Şu an almamış sanırım. Veya girmemiş oyuna, koymamış da olabilir. Iska vurdu, sıkıntı yok. Bu ejderha da bir yıldız gençler. Bu ejderhada 2 yıldız yapma ihtimalim var. Ama ilk önce bu ejderhayı 3 yıldız yapmak istiyorum. Şu şekilde vurmuş bulunuyor. Şu an kutu ejderha geldi. 42k canı var. Buna kritik vuracak bir şey var mı? Yok. Olsa şaşırır mıydık? Şaşırabilirdik gençler. Buna 24k canı kaldı şu an. Güzel güzel. Ben abi çok hoşuma gitti ejderha. Gerçekten hoşuma gitti ya. Buna vuralım. Bu öldürecek mi bizi? Ateş ejderhası diyor. Kaç k canı var senin? Öldürür muhtemelen. Öldürürsün. 7k hayatta vurdu. Şimdi o zaman sen bu 55k'yı ağzına, 61k'yı ağzına alabilirsin. Alo ateş ejderhası. Şimdi gençler buraya gelip ben ismini değiştirmek istiyorum. Dilerseniz nerede bizim ejderhamız? Buradaydı gençler. Buraya gelip ismini değiştirmek istiyorum. Şu şekilde ne yapalım? YouTube değiştirelim. Hatta bu emoji koyabiliyor muyuz buraya? Koyabiliyormuşuz lan. Vallahi güzel oldu, dur. Koyacağım o zaman, dur. Ne koyalım? Alev nerede? Alev var mı burada? Alev, alev, alev. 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 Okan. Can. Şu şekilde yaparsak güzel durur diye düşünüyorum gençler. Görmüş olduğunuz üzere. Güzel oldu ya bence. Hoşuma gitti benim. Bu şekilde bir içerik sundum sizlere gençler. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla bu tarz video için aşağıda bulunan abone ol butonundan abone olup yan tarafındaki bulunan zilden bildirim açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve videoların devamı için de video açalım beğenmeyi lütfen unutmayın gençler. Sizler göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Desteklerinize ihtiyacım var dediğim gibi. 2 saniyenizi ayırıp like atarsanız beni gerçekten ama gerçekten çok mutlu edersiniz gençler. Ve videoların devamlarını sağlamak için gençler. Bu video bu kadar olsun ama umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sizlere bir şey katabilmişimdir. Bir şeyler öğretebilmişimdir. Bir sonraki Dragon City videosunda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.